Yebeşi kendini kral deyip duruyorsun ama asıl kral buradaki benim, haberin olsun. Enes Batur ünlü oldun diye havalardasın, sen villadasın ama biz evdeyiz koçum. Villa milla dinlemeyiz. Dalarız kafa göz. Vales Mervan hayırdır koçum? İkiniz kafa mı tutuyorsunuz? Bana karşı. Hadi tutun bakayım. Kim yenecek? Tabii ki de ben yeneceğim buralarda. Oğlum burası benim mekanım. Siz kime şekil yapıyorsunuz? Ökür reis, ne yapıyorsun reis? Her zaman ezip duruyorsun karşına reis. Furkan olmuşsun. Baba kro kro mro. Tek kro benim oğlum. Burada bro. Furkan Yaman, ben senin saçına tüküreyim. Orada şıplak gibi koskocaman saçım var oğlum. Orada şıplak olmuşsun Survivor'da Acun'un yerine. YouTuber'lar Survivor. Exxon Challenge diyorsun. Furkan Yaman, neden dilinle kurçuk ayıklıyorsun? Dilinle ayıklama çünkü onlar sana zarar verir yoksa. Ama senin gibi ezikleri versinler de ya. Orta Şıplak benziyor saçın kokarca ya ama kuyruğuna benziyor, merak etme. Poposuna benzese daha iyi olurdu ama bunu da bil bakalım, hadi bakalım. Berkoğlu diyorsun ki Momo geldi. Berkoğlu diyorsun ki Minecraft'ta Elmo geldi. Beni öldürdü. Öldürmemesini sözle yarıcı lan beyinsiz. Öyle bir şey gerçek değil sen. Senin gibi kazıkçılar ancak para için bunları yapar. Mesela Berke Kalfa gibi, Yiğit Çandar gibi. Diyorum yani.
Dakika kafa diyorsun ki her zaman bu adam sizin yüreğinize girdi mi? Ulan girse kaç yazar lan? Tokat manyağı ederim onu ulan. Onu Şamaroğlu'na döndürürüm. Sonra diyor ki abi yapma. Senin ben palyaço Yunus'una bin basarım oğlum. Yiğit Akçavlar. Sen hayırdır lan? Diyorsun ki ben kanka burayım ben. Senin istediğini yapamayınca sen video bozunca hemen diyorsun ki bu ne Amerika'nın oyunu? Ama aslında senin oyunun. Bunu değil artık. Senin gibi ezik bro. Hani oynuyordun lan FNAF Deniz? FNAF 6'ya yoksa popon mu yemedi? Hadi bakayım yalnız kıysa. Rap daha bitmedi. Merak etme. Hadi geçelim bir başka şarkı. Rap bitmedi. Yani bitmedi derken kime girdi? Söyleyeyim mi size onu beyler beyler? Tabii ki de sana girdi Atabey. Videolarımı sıkmayı çok seviyorsun biliyorum ama baba öyle bir şey olmayacak. Canım teyze gibi mesela. Videolarımı hep bozup duruyorsunuz be ya. Ama bundan sonra olmayacak onlar. Sebebi ise şu YBK beyler. Lazali mazali. Hayırdır oğlum sen gaz zannediyor. Daha kime diss atacağım biliyor musunuz? Mesela şu kişiye diss atacağım. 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 Yani demek istedim ki Yiğit Açallar sen anca para peşindesin be ya. Paracı evime geldi. Paracı şunu bana yaptı. Paracı çocuğuyla geldi. Paracı beni gebertecek. Yemeyiz oğlum biz bu şakaları.
Ulan senin gibi kanalın ne işi var? Yani buralarda ben takılırım anca. Artık bu kadar gençler. Bu rapten sonra umarım akıllandınız. Sizi YouTuber'lar. Merak etmeyin, bu son rapim olmayacak.